Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Pet Simulator X oynuyoruz. Yepyeni bir güncelleme ile karşınızdayım. Halloween güncellemesi geldi. Yeni dünya, yeni candy coin'i, yeni egg'ler ve yeni petler arkadaşlar. Hepsini incelemeye çalışacağız. Hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Şimdi öncelikle Game Pass falan gelmiş mi? Öncelikle onlara bakmak istiyorum. Şöyle yukarıya doğru hafiften çıkalım. Buralarda bir değişiklik yok. Game Pass'lerde de bir değişiklik yok. Yeni exclusive'lar, yeni Game Pass. Ha yok, bu bende varmış arkadaşlar. Yeni sandım. Exclusive'lar da gelmiş. Buradan çıkabiliriz. Şimdi şu yeni alanı bulmaya çalışalım arkadaşlar. Nereden candy coin kasabiliriz? Yeni dünya nerede? Buranın sonundadır diye düşünüyorum. O yüzden sona doğru gideceğiz diyorum ama sonda duvar var gibi gözüküyor. Evet, duvar var. Buraya gelmemiş. O zaman en başa gidelim. Evet gençler, merkeze spamlandık. Burada bir yerde olabilir mi acaba? Evet, bal kabakları falan varsa buralardadır herhalde. Yani yanlış anlamadıysam. Burada bir yerde olması lazım. Burada da bal kabağı var. Burada da bir şey yok. Burada da yok. Oğlum nerede bunlar? Şuraya bir girelim. Ha, burası VIP alanı gerçi ama neyse, gelmişken şunu alalım. Hatta diğer chest'i de ben toplamadım galiba. Bir de diğer chest'i toplayalım. Tamam, bunu da topladık ama biz nereye gideceğiz onu anlamadım hala. Arkadaşlar şöyle bir şey keşfettim. Neyi kırarsam kırayım, görmüş olduğunuz gibi candy coin geliyor. Bir de chest falan kıralım, daha çok gelir diye düşünüyorum. Mesela cave'e gidelim arkadaşlar. Buradaki chest'i kırayım bakayım, daha çok gelir büyük bir ihtimalle. Oha, bayağı 1.5K falan geliyor buradan kırarsak gençler. Chest'ler daha mantıklı gibi geldi. Hem kolay kırılıyorlar hem de güzel para kasabiliriz böylece. Başka nerede chest vardı? Burada olması gerekiyor arkadaşlar. Bir de buraya gidelim bakalım. Evet, burada chest vardı. Bunu kıralım. Buradan ne kadar gelecek? 1B gücü var. Evet, 2.5K civarında bir coin geldi. Şimdi başka nerede vardı? Hell'de vardı galiba arkadaşlar. Buraya gelelim. O, burada bir sürü chest var. Bunlardan ne kadar gelecek? O bunlardan 10K civarında. Aa, içeride kaldım ya. Bu nedir arkadaş ya? Chest üstüme düştü. Her neyse bakalım, 11K 9K civarında geliyor. Başka nerede vardı? Heaven'da var. Evet, Heaven'da en büyük chest vardı herhalde hatta. Şu küçüklerden ne kadar gelecek ona bakacağım. 12K civarında geldi arkadaşlar. Buradan ne kadar gelecek? Bu biraz daha zor kırılıyor ama oha, 90K mı geldi? 90K civarında geldi galiba arkadaşlar. Evet, 91K geldi. Burada kasılmak en mantıklısı gibi görünüyor şu anda. Aa, Giant Pumpkin spamlandı diyor. Nerede? Fantasy World'deymiş arkadaşlar. Hemen Fantasy World'e gidelim. Fantasy World Shop'a spamlandım arkadaşlar. Tek tek bakacağız. Şu an burada yok gibi gözüküyor. Sırayla gidiyorum gençler. Burada var mı? Burada da yokmuş gibi gözüküyor. Başka bir yere gidelim. Samurai'ye geldim. Samurai da var mı? Abi burada da yok. Candy World'e geldim arkadaşlar. Burada da yok gibi gözüküyor. Oğlum nereye spamladınız ya? Hepsine tek tek nasıl bakacağız? Haunted'a geldim. Burada da yok arkadaşlar. Vallahi tek tek geziyorum şu anda. Hala bulamadım.
Hell'e geldik gençler. Hellworld'de de bir şey yok gibi gözüküyor şu anda. Oğlum Heaven'daymış ya. Arkamı dönseymişim görüyormuşum ya. Tek tek gezdim boşu boşuna. Her neyse gençler, 6 trilyon gücü var. Bunu bir kıralım bakalım ne kadar şeker verecek. Bol bol veriyorsa bunu 23K verdi. Bir 27K daha verdi. Bir şeyler bir şeyler veriyor ama galiba hepsini toplarsak arkadaşlar ne kadar verdi? 90-100K arası bir şey verdi. O yüzden bu chest'e kasılmak daha mantıklı. Onun peşinden koşmaya <laughs> değmez arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar bu arada Halloween dünyasını buldum. Buradaki topa geliyorsunuz. Buradan E'ye bastığımız zaman bizi uçuracak oraya. Halloween dünyasına geldik gençler. Şimdi yeni egg'lerimiz burada. Şöyle bir şey daha var. Coming very soon diyor arkadaşlar. Çok çok yakındaymış. Ne olduğunu bilmiyorum tabii ki. Ne yapacağız onu da bilmiyorum. 25K, 225K, 120K, 1 milyon, oha. Bu ne kadarmış? 666K, yuh artık arkadaşlar. Halloween olduğu için herhalde 666 koymuşlar. Evet gençler, 35 milyon kastım. Çok fazla zaman kaybetmek istemedim. Yani daha fazla kasamam şu anda. Şimdi 120K'lık petten açacağım. Çünkü 25K'da herhangi bir legendary ve mythic olmadığı için en ucuzu 120K arkadaşlar. Buradan kasılacağım. Evet arkadaşlar, şimdi Legendary elde etmeye çalışacağız fuse yaparak. Bakalım elde edebilecek miyiz? Şu an formülü ben de bilmiyorum. Uydurup bir deneyeceğim. Bu arada bir tane normal çatlattım. Görmüş olduğunuz gibi 782 milyon gücü var. Yani diğer petlerden çok da farklı değil gibi geldi bana ama belki minik bir tık daha güçlü olabilirler. Şimdi kendim kullandığım şu petleri bir çıkartayım öncelikle. Tamam, şimdi fuse'leri denemeye başlayalım arkadaşlar. Şimdi en kötü petlerden başlayacağım. En kötüleri bunlar. 3 veya 4 tane arkadaşlar fuse'leyeceğim. Şöyle biraz yakınlaşalım. Oğlum bir önceki egg'in peti geldi lan. Neyse bir daha dörtlü deneyelim. Ha şimdi bunun Rainbow'u geldi. Evet, dörtlü fuse dediğimizde arkadaşlar bu petlerin rainbow'larını elde etmiş olduk gördüğünüz gibi. Arada da şöyle değişik petler de geldi tabii ki ama bunları şimdi bir çıkartalım. Şimdi nadir petleri fuse'leyeceğiz arkadaşlar. Önce bir 3 tane deneyeyim. Yine bir önceki egg geldi. 4 tane deneyeyim. Üçlü daha mantıklı geldi arkadaşlar. Çünkü aynı petler geliyor hemen hemen.
Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi 3-4 çeşit farklı farklı petler geldi. Hepsinin güçleri birbirine yakın olduğu için böyle oluyor. Şimdi bunları çıkartalım. Şimdi elimizde sadece golden'lardan epikler kaldı arkadaşlar. Bunları 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. 2 hakkımız var. Bir üçlü deneyeceğim. Bir de dörtlü deneyeceğim arkadaşlar. Önce üçlü deneyelim. Hadi bakalım ne gelecek. Neyse dörtlü deneyelim bir de. Aa, Legendary geldi. Lan dörtlü denememiz gerekiyormuş ya. Gençler üçlü denediğimde şu bir önceki petin epiği geldi görmüş olduğunuz gibi ve Rainbow'u geldi. Dörtlü denediğimde ise şimdiki egg'lerden arkadaşlar Legendary geldi ve Golden çıktı normal olarak. Şimdi arkadaşlar şu epiklerin hepsini birleştirmeyi düşünüyorum. Çünkü şu an henüz formülü bilmiyorum. Elimde de çok az pet var. Deneme yanılma da yapamıyorum. 7'sini birleştirirsem acaba Legendary gelir mi? Bir deneyelim bakalım. Çok mu oldu acaba ya? Neyse deneyeceğiz. Evet, Legendary geldi. Ama çok mu oldu az mı oldu onu bilmiyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Oo, gücü de güzelmiş ha. Şunlardan bir tık daha güçlü arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Yani çok mu koydum az mı koydum bilmiyorum. Onların denemesini yapacağım. En karlı hangisiyse onu göstereceğim bir sonraki videoda arkadaşlar. Şimdi geriye kalan petleri birleştirelim diyeceğim ama elimde bir tane epic var arkadaşlar. Bunu koyacağım. Bir de diğerlerini koyalım bakalım. Hepsini koyalım. 12 oldu. Bakalım ne gelecek. O Legendary geldi. Fazla fazla harcıyorum galiba arkadaşlar. Öyle hissettim ama neyse, en azından bir Legendary daha getirdik. Şu basic'lerin hepsini birleştirelim bakalım ne gelecek. Aa, bir önceki petin Legendary'si geldi gençler. Vay, bu da güzel. Bu da iyi abi. Şimdi gençler başka birleştirecek petim kalmadı. Bir tane şu golden kaldı. Bir tane de bu kaldı. İki taneyle de fuse olmuyor. Şöyle şu üçünü birleştirsem acaba gelir mi diye düşünüyorum arkadaşlar bir tane Legendary ama denesek mi boşa mı gider diye korkuyorum da ama deneyelim bakalım. Bir şunları çıkartalım arkadaşlar. Şu üçünü deneyelim. Ki 3 tane deneyelim bakalım ne gelecek, çok merak ediyorum. Abi eski petin Legendary'si geldi ya. 4 tane mi koyalım o zaman? Ya da 3 tane ya da 4 tane kaldı elimizde zaten. 4'ünü de deneyelim arkadaşlar, bir ne gelecek. Evet, 4 tane ile geliyormuş ya. Şimdi çözdüm olayı. Ama geç çözmüş oldum. Neyse, en azından siz petlerinizi kaybetmemiş olursunuz arkadaşlar. 4 tane ile bu geliyor. 3 tane ile de bu geliyormuş. Evet gençler, bugünlük bu kadar olsun. 3 tane Rainbow, bir tane de Golden yeni Legendary'lerden elde ettik. Henüz Mythic çatlatamadım. Bir gece AFK kalacağım arkadaşlar. Bakalım bir sonraki videomuzda neler çıkartabileceğiz. Ben de çok merak ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.